Beşer Hanımcığım, peki bu kadar çok ortaya çıkmıyorsa, ailesinin yanına da gitmiyorsa, annesi yalvarıyor, erkek kardeşleri yalvarıyor, ikizi yalvarıyor, akrabaları da öyle burayı arıyorlar, kuzeni de öyle. Yani neden ortaya çıkmıyor sence?
İnat uğruna Didem Hanım. Ben onun birine gideceğine ben hala sözümün arkasından inanmıyorum.
Kardeşlerin yanına da gitmez bu saatten sonra.
İnanmıyorum. Kardeşlerin oraya da gitmez.
Gitmez.
Hiçbir yere gitmez.
Kesinlikle.
Didem Hanım hem de bir haftalık 10 günlük iş değil bu.
Hı hı.
Ve yaz boyu bu şey kurmuş galiba. Ben öyle plan proje kurmuş bu kafasında.
Plan proje kurmuş kafasında.
Bir dakika, bir saniye, bir dakika. Sakin. Alo Derya, hatta mısın?
Evet.
Hoş geldin Derya.
Hoş bulduk abla.
Deryacığım bak,
Yine bir asılsız iddialar atılıyor hakkımda.
Tokat Pazar'da Mustafa Can.
He. Pazar da güzel yer ha.
Öyle biri yok mu?
Kötü yerde de var.
Öyle mi? Aa, ben görmedim hiç.
Tabii canım çok güzel. Ben bu sene gittim, çok güzel.
Aa, Tokat'ı. Ne zaman gittin?
Yazın yazın.
Ha, yazın gittin. Peki.
Hı hı.
Deryacığım neredesin bir tanem?
Yerimi boş ver abla. Bak.
Peki tamam, şöyle tam söylemeyeyim. Tamam, ben zaten neredesin derken. Şimdi aslında şu soru şuydu. Neden ailenin yanına dönmek istemiyorsun?
İstemiyorum.
Ya bak, ben Akgül'ü söylemiyorum. Ben erkek kardeşlerinden bahsediyorum. Annenden bahsediyorum.
Gitmeyeceğim.
Allah Allah. Neden peki Derya?
Bakın. Çeto'ya da söylüyorum. Bak yavrum. Ben
Erdinç'ten bahsediyor.
Evet.
aynen Çato'ya söylüyorum şu anda. Çato bak yavrum, şu anda senin için aradım. Tamam mı?
Evet.
Çato bak gelmiyorum. Tamam mı yavrum? Ben gelmiyorum. Sen de git o yayından. Tamam mı? Hani diyor ya ben Derya'yı süründüreceğim. Elinden geleni arkasına koymasın.
Boşanmayacakmış senden. Boşanmayacakmış senden de. Derya.
Elinden ben abla sana bir şey söyleyeyim mi? Ben onu 100 kere boşarım da o beni bir kere boşayamaz.
Kim?
<laughs> Gerçekten mi?
O bitti. O bu saatten sonra bitti.
<laughs>
Heh, aferin lan sana.
Daha o iş geçti.
Aferin lan sana.
O iş bitti.
Ha, aferin sana.
Aferin lan sana.
Kesinlikle o iş bitti daha.
E niye süründüreceğim diyorsun ya?
Ay, tamam o zaman erkek bak o 2 saatte bir saatte neyse boşanalım.
He?
Sen de kurtul ben de kurtulayım ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika dur dur. Derya bir konuşsun.
Ben seninle boşanmak için bile yüz yüze gelmeyeceğim.
Ya boşanmak için gelme sen beni görme.
Seni boşayacağım.
Zaten ben de senden tiksindim temelli ya.
Bak seni boşayacağım.
Bu kadar yapma.
Ama seninle boşanmak için bile yüz yüze gelmeyeceğim.
Derya.
Bana cevap verme. Sesini daha duymak istemiyorum.
Tamam bir dakika Derya'cığım. Şimdi bak ailen seni gerçekten çok merak ediyor.
Buyur abla.
Bir de anlamaya çalışıyor. Şimdi 2 gün önce sen Erdinç'le Çeto'yla gitmişsin. Traktör, onu vermeyin o görüntüyü. Görüntüyü istemiyorum ben.
Abla ben görüntü istemiyorum diyor dedim.
Yok tamam, ben de verdirmeyeceğim de bak.
Dün yine devam ettiniz.
Bak Derya'cığım tatlım benim. Çünkü ailen seni merak ettiği için ben bu yayına devam ettim. Ailenden kastım erkek kardeşlerin.
Onu değil. Yayında
Hayır bak şöyle, neden? Yani 2 gün önce gidiyorsun Erdinç'in yanına, her şey yolunda. O gün ne oldu bir tane?
Ben kardeşlerimle, ben ailemle zaten mutluydum ki. Aha da yüzü.
Peki o gün ne oldu? Derya.
Ben her zaman, sen de söylüyorsun abla, sen de farkındasın. Diyorsun ki Derya ailesiyle çok mutlu diyorsun.
Evet.
İyi de ben mutlu olmadığım yerde daha ne
Bak
Tamam bir dakika.
kadar durabilirdim?
Derya'cığım, beni anlamadın bir tanem. Ben orada kalmanı söylemiyorum. Ben o gün ne oldu? Bir bavul falan da aldırmışsın. Önceden plan mı yaptın o zaman?
Evet, evet yaptım.
Ha öyle mi?
Hatta ne yapacaktım biliyor musun? Daha da büyük kazık atacaktım ben ona.
Ne yapacaktın?
Şöyle en mutlu bir günde gidecektim de.
En mutlu gün.
Sonra dedim ki yeter ya, ne başımı ağrıtacağım. Ama hiç pişman değilim biliyor musun abla gittiğime?
Ama
Keşke daha önce gitseydim.
peki çocuklar? Peki oğulların, oğlun bak çok üzgün.
Keşke.
Çocukların çok üzgün.
Olsun, bir şey olmaz, bakar o anası. Kendisiyle anası baksın.
Ah ama bak bir tanem, beni daha önce izlemişsin. Orada bir tane olayı görünce de çok sinirlenmişsin. Çocuğunu bırakan bir kadını görmüşsün. Aynısını bu kez sen yapıyorsun. Ne demek çocukları bırak?
Hangi olayı?
Yani şey öyle söyledi senin eltin Elif. Bir şey izlemişsin.
He. Aa, ben bu saatten sonra abla bak seni de ondan sonra var ya, bu saatten sonra sizi ölsen.
Bak bir şey söyleyeceğim.
He?
Çocuklarına
Abi
tabii ki iddia ama sen çocuklarını bile gözün görmüyorsa ortada bir şey.
görmez. Ben hepsine bak ablacığım, bak ben hepsine söyledim. Benim kundakta bebeğim olsun dedim. O kundakta bebeği bırakacağım sana dedim ya. Ben o kadar istemiyorum onu ya.
O kadar.
Ben onun yüzüne defalarca kez söyledim.
Bana gel.
Niye kaçmış gelmiş? Niye kaçmış gelmiş?
Bana gel.
Niye kaçıp geldi diyor öyle bir.
Ay bilmiyordum, bilmiyordum.
Asıl ben bilmiyordum ya. O zaman bak evine gel ya Allah aşkına.
Allah.
Allah Allah.
Gelmeyeceğim. Bana bak bana. Ben seninle konuşmuyorum, tamam mı?
Bir dakika.
Çeto bebeğim
Bana gel.
Deniz
Bir
senin
Didem Hanım.
dakika ya, bir dakika ya.
bir dakika otur bir dakika.
yanına senin yanına da
Bir
Yok yok oturmuyor.
gelmiyorum
dakika bir otur.
Tamam.
hayatım.
O kocan zaten stüdyoyu terk etti. Tamam, o bir gitti. Sinirlendi zaten. O seninle konuşmak istemiyor Derya. Peki ikizin Deniz'le bir konuşalım. Deniz, bir konuşmak ister misin?
Yok ya bağlama abla, abla bağlama.
O zaten ekrandaki, bağlamama gerek yok.
O
Şu an
Tamam bağlama.
kardeşini de düşünmüyor, anasını
Beni
dinliyor seni.
babasını da düşünmüyor.
duysun, ben onun sesini duymuyorum.
Didem Hanım
Abi
Benden
hiç kimseyi düşünmüyor.
Lübeşer, bak Lübeşer Hanım da yayını terk etti.
sonra konuş.
Ben de gidiyorum.
O da gidiyor.
Gitsin bana ne?
Evet. Peki.
Bana da mı gelmiyor?
Hay ne kadar umurumdalar biliyor musun?
Bana da mı gelmiyor?
Gelmiyorum hayatım, gelmiyorum aşkım. Sen de yayından çek git bebeğim, tamam mı?
Deryacığım. Ne yapacaksın? Bebeğini bile umursamayacak kadar, çocuklarını bile umursamayacak kadar seni bu kadar ne öfke...
İstemiyorum abla, abla istemiyorum.
Ay istemeyebilir.
Ben bunu yüzüne defalarca kez söyledim. Ben seni istemiyorum dedim.
Çocuklarından bahsediyorum. Bak çocuklarından bahsediyorum. Ben Akgül'ü boş ver. Gitti gitti Akgül gitti.
Ablacığım, ben çocuk, ablacığım bak <laughs> anlamıyor ki.
Hı hı.
Hani dün benim hakkımda deli dediler ya, o şey anası olacak şahısın, anası olacak şahıs. Ben yayını sonra tekrardan bir daha dinledim.
Bir dakika arkadaş.
Çünkü burada
Bir Akgül gelsin, Lübeşer Hanım gelmesin.
anlamadığım bir şeyler vardı. Yayını sonradan dinledim. Aa deli. Ya madem ben deliyim.
Beşer
Arıyorsunuz
Ya
göndermesin.
abi?
utanmadan bir de yayına bağlanıyorsun. Çoluğunu çocuğunu bırak gidiyorsun. Bir de şey gibi burada konuşmaya hakkın var senin ya. Senin hiç konuşmaya hakkın bile yok be. Ya kızım o kadar bak istemiyorum. Ben de istemiyorum ya.
Oğlum madem hakkım yok. Bak madem hakkım yok. Lan ne ara yemeğe çıktın lan canlı yayın o zaman? Ha değil mi? Bir göt korkunla gideceksin sen canlı yayına.
Ben bilmiyordum. Ben başına bir iş geldi biliyordum. Başına bir iş geldi biliyordum ama çık git kızım, baban yanına git ya. Annen yanına git.
Git. Sana ne lan? Gitmiyorum oğlum. Deliymişim ya ben. Öyle diyor ya şahsi anan öyle değil ya hakkımda. Bak ister bu saatten sonra yayına bağlanın, ister bağlanman. Gerçekten zerre umurumda değil. Bu son arayışım, son izleyişim.
Derya'cığım bir dinler misin beni? Derya'cığım dinler misin beni bir tane?
Hı.
Şimdi ben sende çok büyük bir öfke ve kızgınlık görüyorum. Çok
Yo, dün çok kızgındım. Allah yukarıda. Bir geçen gün çok kızgındım. Hatta o ilk gördüğüm gün, ne zaman gördüm ben? Salı mı gördüm? Evet, salı gördüm. Felaket derecede kızdım. Aradım hatta sizin burayı. Beni bağlanamadım. Evet, ben ilk salı günü
çalıştın. Olunca ulaşamıyorsunuz biliyorum.
o Çeto'yu aradığım ilk gün ben bağlandım.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ama ben bağlanamadım buraya, aradım pardon.
Söyle.
Bize de mi gelmiyorsun?
Gelmiyorum hayatım.
Gelmiyor mu?
Gelmiyorum bebeğim.
Bak, geri dönüş olmayan lafı konuşma.
Geri dönüş olmayacak bir laf konuşmuyorum hayatım. Ben oraya gelirsem o din olur. O yüzden
Bak.
Buraya gelme o zaman.
gelmiyorum.
Ya benimle ne olacak
Didem Hanım adresini söyle ben geleyim. Bir dakika
Yok aşkım.
olabilecek ya?
ya.
Yok aşkım.
Didem Hanım adresini söyle ben geleyim o zaman.
Yok.
Öyle mi?
Adresim yok.
Tamam, hiç sıkıntı yok.
Peki arada gülümsediğini ve güldüğünü görüyorum. Özür dilerim ama biraz hafif bir dalga geçer gibisin. Neden öyle?
Yo, dalga geçmiyorum. Dediğim gibi bak ablacığım, bak dediğim gibi bak salı günüyle dün felaket derecede sinirliydim. Ama bugün o kadar rahatım ki. Emin olun yani o kadar rahat bir şekilde konuşuyorum ki sizinle.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ses tonumdan dahi anlarsınız.
Asıl problem, bak Derya, asıl problem Akgül mü?
Çok rahat konuşuyorum.
Bak Lübeşer Hanım'ı dışarı bıraktık kayınvalideni. Yoksa kayınvaliden mi? Asıl problem ne?
Akgül biliyor.
Peki Akgül biliyor, az bir şey diyeceğim.
Akgül çok iyi biliyor.
Ha, bir şey biliyor Akgül o zaman söylemiyor.
Benim
Ha.
O şahı pardon ismini dahi anmıyorum.
ya Akgül biliyor değil. Benim bana asıl problem misal veriyorum annem. Ya İzmir'de biz 7 sene kaldık ya. Doğru düzgün bana ekmek mi yedin? 5 gün iyiysen 10 gün kötüydün. Orada İzmir'de bizim yönetici var. Ondan sonra ismi aklıma gelmedi ya. Ya ismi aklıma gelmedi. Keşke bağlansa bağlanacağım diyordu bak. Bağlanacağım diyordu.
Ya şunu söylüyor Derya, diyor ki Akgül benim neden o evden gittiğimi çok iyi biliyor diyor. Doğru mu Derya?
Hı hı.
Tamam. Demek bize söylemediğin bir şey var.
Yok söylemedim, hiçbir şey yok. Didem Hanım belli işte. Annem şimdi ufak tefek şimdi laf söylüyor. O da şimdi anneme laf söylüyor. Anneme hakaretler etti mi?
Bak şimdi ablacığım ben dün de söyledim. Herkes beni kötü bilsin. Ben hiçbir şeyi hiçbir şekilde açık açık açıklamayacağım.
Ya kötü bilmeye gerek yok.
Tamam mı? Herkes neyin ne olduğunu çok iyi biliyor zaten.
Bak.
Sen ne zamandır plan yapıyorsun peki?
Benim de
O zaman bayağı hazırlık yaptın anladığım kadarıyla.
yo plan, vallahi planlı projeli olmadı. Aniden gelişen bir durum oldu.
Ama yok, valiz aldırmışsın ya bir gün önce.
Tamam.
Ya valiz kafamdaydı zaten.
Kıyafet. İnternetten de alışveriş yapmışsın biraz.
İnternette ben sürekli alışveriş yapıyorum.
Ha, sürekli.
Kasım fırsatlarıydı. Onu da bir düzelttik.
Peki.
Ben o internette sadece kendime alışveriş yapmadım.
Bir şey söyleyeceğim.
Kızına da alışveriş yaptım.
En mutlu gününde
Üstüne ben saç boyasıyla parfüm de almadım.
Derya, en mutlu günümde ayrılacağım dedin ya mesela, nasıl, hangi günü planlıyordun kaçmak için?
Hı hı. Yani, yok. Şöyle demek istedim.
Hmm.
Yani planlı bir şekilde değil. Yani böyle kavga olmadan şöyle güllük gülistanlık olur ya hani insan güler, oynar, eğlenir de yatar.
Ha. Siz...
Sabahleyin bir kalkar, aa hiçbir şey yok, hiçbir şey yoktu, nereye gitti? Böyle olsa daha iyi olurdu aslında. Daha da büyük bir kazık girmiş olurdu.
Ay tövbe estağfurullah.
Sen kendi elinle beni yıktın ya. Ben bu saatte sonra hiçbir şey demiyorum sana. Ama gel boşanalım ya Allah aşkına 2-3 sene
Deniz'i verin bana.
Ben
uğraşmayalım. Ama
Deniz'i
sana bir şey
uğraşırsan
verin bana.
söyleyeyim mi? Ben oraya
Arkadaşlar Deniz'i
sen de pişman edeceksin, ben de.
gelmeyeceğim.
versenize bana. Versenize ekrana Deniz'i.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Lübeşer Hanım'ı vermeyin. Lübeşer Hanım'ı istemiyorum.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben oraya gelmeyeceğim.
Heh.
Tamam mı?
Derya, şimdi Deniz seninle bir konuşmak istiyor.
Yok, ben oraya gelmeyeceğim.
Şu anda da çılgına dönmüş durumda. Deniz, ben bir şey söyleyeyim. Bak Derya'cığım, bir şey sana şunu söyleyeyim mi?
Dinliyorum Didem Hanım.
Önce ben sana şu sözü vereyim. Sen ekrana çıkmak istemediğin sürece ben seni asla ve asla ekrana çıkartmam. Onu bir sözü vereyim ben sana. Yeter ki ortaya çık ve ailen seni bir görsün. Ama ikizin Deniz bir konuşmak istiyor. Deniz, duydu mu Derya'yı?
Duydum. Derya. Hattan düştü mü acaba?
Bilmiyorum, senin sesini duyunca bir... Derya, hatta mısın?
Buradayım.
Tamam peki. Bak Deniz sana sesleniyor. O da çok...
Derya bak, nereye kadar gideceksin? Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Benim yanıma gel. Benim yanıma gitmiyor mu? Bak Balıkesir'de amcam var, onun yanına git. İstanbul'da tanıdıklarımız var, onun yanına git. Tokat'a gel. Gel gel, yeter. İnsanlar neler diyor, yeter buramda, buramız, artık buramızdayız. Yeter yeter. Ölümüze mi geleceksin? Ölümüze mi geleceksin?
İnsanlar benim umurumda değil, tamam mı?
Ay ikizin de mi umurunda değil?
Senin umrunda değilse bizim umrumuzda. Bizim bir haysiyetimiz, bir şerefimiz yok mu? Neredesin sen ya? Ne ki bu kadar? Ne? Ne ki ne? Ne yani? Ne olabilir ne? Ya adamı delirtme, yeter artık ya bu kadar. Ne yani? Ne yapmış olam? Kimden korkuyorsun?
Vallahi bilmiyorum, siz sesini daha iyi analiz
Vallahi
Ya arkasındaydı abla, arkasında bak kardeşim orada ya.
edersiniz.
5 tane erkek kardeş var. 5 tane, 5 tane. Hangi kız kardeş, kız bacının 5 tane erkek kardeşi var? Arka koşuyor. Denede bir şey olsa ben koşuyorum.
Peki bu sesten ne anlıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyor?
ölümüze gelecek bu bizim Didem Hanım, ölümüze.
Ha, Deniz peki...
Bu bizim ölümüze gelecek.
Ay sizde niye inatlaşıyor?
Onu istiyor.
Ben onu anlamadım Deniz.
Ben de anlamıyorum.
Ha tamam, Akgül'ü
Ben
Ya adam bir şey
anladım.
bilmiyorum.
demiyor. Adam gelsin boşayayım diyor.
Ben bir şey dediğim yok ki.
2 günde boşacak bitsin.
Bak.
Gelsin boşanalım diyor.
Tamam. Şimdi
Ya abla bak.
Ya madem sorun Akgül'ün annesi ise Akgül'ün annesini oradan gönderin.
bir dakika.
Hadi buraya gelmedi. Bir
Akgül kalsın
Şimdi özür dilerim.
dakika, bir dakika abla.
Bir dakika
öyle gelsin.
Buraya gelmedi.
çocuklar, bir dakika. Bak benim kardeşim yaşındasın. Bekleyin lütfen. Bekleyin bir saniye. Bir dakika çocuklar. Şöyle bir durum var. Söyler misiniz arkadaşlar? İhbarlar çok gelmeye başladı. Anladım. Anladım. Tamam şöyle Tokat Pazar Tatar köyündeki Mıstık lakaplı Mustafa Can'ın yanında olduğuna dair çok ihbar telefon gelmeye başlamış. Çok telefon geliyormuş. Deniz duyuyor musun canım benim bir tane? Çok telefon geliyormuş şu anda.
Duyuyorum Didem Hanım.
Ya size de kafa tutuyorsa insan yani Akgül'ü anlarım, kocanı hadi sinirliysin. Kayınvalideni anlarım. Hadi bunu da anlarım. Ama insan erkeğe böyle pırlanta gibi çocuklarsınız yani.
Vallahi bir şey var da Didem Hanım.
Size niye kafa tutuyor? Deniz sana niye kafa tutuyor diye.
Pırlantalığımız kalmadı sağ olsun. Bizi yüzümüzü şapkamızı yere eğdi, Allah razı olsun.
Öyle deme.
Pırlantalığımız kalmadı Didem Hanım.
Bak
Çok sağ olsun. Allah razı olsun ondan. Heh.
şimdi
Yani bu kadar inat olmaz ya, bu kadar inat olmaz.
inat değil bence başka bir şey var bu işin arkasında ama biraz hafif tiye alıyor ama bir dakika. Şimdi Tokat Pazar ilçesi Tatarköy'ü bu arada Mustafa Canlı mı soy ismi? Mustafa Canlı'ymış soy ismi. Pazar ilçesinde yaşıyormuş. Köyde eşinden ayrılmış. 3 ay önce eşinden ayrılmış. Mustafa Canlı. Muhtar Bey'le görüşmüşler. Bir dakika. Yine Tatarköy'de bir arkadaşımla konuştum. Derya Mustafa Canlı'nın yanındaymış. 3 ay önce Mustafa eşinden boşanmış. Mustafa'nın 2 tane çocuğu varmış. O çocuklara bakıyormuş. Bunu söylüyor. Bu arada evet kuzeni bağlanmak istiyormuş. Kuzeni alalım şimdi. Alo merhabalar.
Merhabalar Didem Hanım.
Üfeyra sen misin?
Evet benim Didem Hanım.
Üfeyra söyle.
Ben Üferya'ya bir şey diyebilir miyim? Üferya.
Efendim.
Derya yanına gelsin. Ölümüne kadar sahip çıkar mısın?
Tabii ki ya, Hakan bile çağırıyor.
Senin yanına niye gelmiyor?
Ben seni kimseye vermem diyor. Eğer ben şu an Pazar ilçesi bana 20 dakika mesafede. Eğer o Pazar ilçesindeyse ben onu tutup kolundan evime getiriyorum.
Tamam.
20 dakika mesafede bana Pazar ilçesi.
Ama şu anda yayını izliyor. Yayını da takip ediyor.
İzliyorsa bak ya ben Pazar ilçesine giderim, tamam mı? Onu alır gelirim buraya eğer oradaysa. Bak izliyorsa beni ara der ya. Bak beni ara bak kimin yanındaysan da başkasının yanındaysan da eğer beni ara ya. Ya biz ne zaman sahip çıkmadık sana? Ya bu kadar sinir çok fazla.
Niye böyle inatlaşıyor?
Bu
Anne bak
Abla kuzene sahip çıkıyor ya.
kadar inat çok fazla.
Bu devirde kuzen kuzene sahip çıkmıyor ya.
bu kadar inat çok fazla diyor Feyra'da.
Bir iş var.
Evet çok fazla.
Kuzene sahip çıkıyor. Bak kuzeni kuzeni. Ben sahip çıkarım diyor. Ya bu devirde kuzen kuzene sahip çıkmıyor ya.
Ya benim eşim bile dedi ona ya dün aradığı zaman. Gel benim yanıma, benim yanımdan kimse alamaz seni dedi ya. Ben boşayacağım seni dedi ya. Bu neyin inadıdır ben bilmiyorum ya. Hepimizi perişan ettin ya.
Sen bir seslenir misin Feyra tekrar bir?
Derya beni ara.
Bak beni özelden ara, ya buraya bağlan konuşalım ya özelden ara. Bak biz konuşalım. Dün sinirliydin, konuşamadık, bak bugün konuşalım diyorum sana.
Feriha da kızmış.
Arkadaşlar telefonları bir daha versenize.
Beni yollara düşürme.
Feriha da kızmış abi belli. Feriha da kızmış belli. Sinirli konuşuyor Feriha da.
Normalde ne olursa olsun kardeşinin yüzüne telefonu kapatmazdı. İkizinin, Deniz'in telefonu.
Ya Deniz'in üzerine.
Beni yollara düşürme Derya. Bak giderim pazar ilçesinde ev ev ararım seni.
Deniz'in yüzüne telefonu kapattı bak.
Acaba bu telefonları biri mi telefon açtırıyor? Sonra arkasından izin veriyor, sonra telefonu kapatıyor.
Ya sadece bu saatlerde şey yapıyorsa artık ben zorla tutulduğunu düşünüyorum bir yerde.
Bilmiyorum abla valla.
Çünkü belirli saatlerde arıyorsun herkesi. Belirli saatlerde telefon kullanıyorsun. Ben zorla tutulduğunu düşünüyorum senin.
Biri o zaman zorla yanında tutuyor.
Yani sadece arayıp gelmek istemiyorum. İşte iyiyim. Kimseyi istemiyorum. Kimse umurumda değil.
O Didem Hanım.
Ya sen boşanmak istiyorsan eğer gelirsin boşanırsın.
Az bir dakika.
Doğru söylüyorsun.
He?
Doğru. Boşanmak gibi der.
Ya amacın boşanmaksa gelirsin boşanırsın. Tam yüz yüze boşanmana gerek yok. Yüz yüze gelmeden de boşanırsınız.
Tabii protokolümüz hazır.
Bir avukat tutarız sana.
Bizim protokol de hazırlandı.
Evet. Bir avukat tutarız sana.
Protokol de hazır.
Senin yerine avukat gider.
Ya gerek yok. Biz buradayız. Bütün masrafları da üstleniyoruz. Protokolümüz de hazır. Hatta onu da hazırladık. Ama
Yani oraya da gelmek istemiyorsa diyorum. Bir avukat tutarız. Var avukat tanıdıklarımız. Tutarız avukatı, gider onun yerine boşar yani. Bu neyin şeyi ben anlamıyorum.
Üfeyra senin kuzen, senin bu inat mı Üfeyra yoksa bunun başka derdi mi var?
Hayır inat. Yani çok inat artık başka bir... Bak beni de kötü kötü düşündürmeye başlıyorsun. Beni ara diyorum sana. Beni ara yani artık yeter.
Mustafa Canlı denen kişiyi tanıyor musun pazardaki?
Hayır tanımıyorum. Pazar ilçesinde Derya'nın alakası bile yok. Bu yaz gittik bir kere biz. Eşiyle birlikte hatta gittik hep beraber.
Dedi az önce gezmeye gittik.
Gezdik geldik.
Çok güzel bir yer dedi ama.
Evet eşiyle beraber gittik. Benim yanıma gelmişti. Bir iki gün kaldı benimle. Eşi de onu almaya geldi.
Feriha'nın eşi vardı, kendisi vardı.
Hep beraber gittik.
Eşim vardı, ben vardım, çocuklar vardı.
Beraber mi gittiniz oraya?
Yani beraber gittik, Ballıca Mağarası'nı falan gezdik, dolaştık.
Hiç yalnız kaldı mı?
Yok yok, beraber dondurma yedik.
Yok hayır beraber dolaştık.
Çıktık geldik, hiçbir yerde durmadık bile.
Ben şu an diyorum yine bak 20 dakika mesafe bana pazar ilçesi. Ve pazarda tanıdıklarım da var benim. Ya beni yollara düşürüp de millete beni rezil etme. Milletin kapı kapı çaldırtma bana Derya.
Bakalım senin bu çağrına.
Bütün köyü kapı kapı çalarım. Bütün evlerin içine de girerim bulurum seni eğer oradaysan. Bana bunu yaptırma.
Ama bu kadar size ufak ufak şüphelenmeye başladınız. Önce dediniz bir ordunun içine.
Ay, şüphelenmekten ziyade şöyle bir şey Didem Hanım. Yani bir yerden sonra tek başına bilmediği bir şehirde, bilmediği bir yerde, yol bilmez, iz bilmez, destek
Destek almadan.
Ya yarın bir gün arasa başıma bir şey geldi dese.
almadan kız erkek bilemiyorum ben bunu.
Nasıl yetişeceğim ben
Çok zor.
Yani artık çünkü ortalık çok kötü.
Ankara'daysan?
Yani bir hapa batıyor yani suyun atılan bir ilaca batıyor her şey.
Şimdi Tokat'ta olsan hemen Üfera yetişir. Ama Ankara'daysan şimdi yarın bir gün aradın.
Dur Erdinç bir şey söyle. Söyle Erdinç.
Başına bir dakika Allah göstermesin. Yetiş gelirse ben nasıl geleceğim? Ankara'daysan mesela örnek veriyorum, evet İstanbul'daysan. Ama Tokat'ta ol. Tokat merkezde.
Bak Deniz'i duyunca böyle şey yapamadı, dayanamadı Deniz'e.
Kapattı.
Deniz'i duyunca kapattı.
Biz ne olursa olsun Deniz'le konuşurken kesinlikle Deniz'in suratına telefon bu zamana kadar kapatmadı, yapmazdı. Kesinlikle. Ya Didem Hanım burada korkacağı bir şey yok. Şimdi ben asacağım kes.
De bir şey dediğim yok.
Bir dakika Deniz, sen ikizinin sesi nasıl geliyordu sana?
Efendim Didem Hanım.
Sesi nasıl geliyordu sana canım?
İyiydi, normal idi yani.
Yani korkuyor gibi miydi sence?
İtten ya ayıya yumruk atar ya.
Ya öyle
Ayıdan
Ayıya
değildi.
korkmaz mı?
yumruk atar ya.
Ya
Hı, çok iyiymiş ya.
Derya kimseden korkacak bir insan değil. Ama neden böyle yapıyor ben halen çözmüş değilim. Yani şaştım, tamamen kurudum. Artık ne söyleyeceğimi, ne yapacağımı, neye yanacağımı şaşırdım.
Sağda benim. Al al. Açayım mı?
Tamam. Şimdi arkadaşlar siz bakın, yine takipte olun. Telefon numaralarını verdik. Bak, ekrana tekrar bağlanmak zorunda değilsin sevgili Derya. Ailenle seni bir araya getirmek istiyoruz. Lütfen Erdinç'i ara, Deniz'i ara ve onların yanına git. Bak dışarıda şu anda öyle bir dönemdeyiz ki yani bütün emniyetimiz, jandarmamız, herkes çok iyi çalışıyor. Ama maalesef öyle bir çağdayız ki insanlar kötü niyetli olabiliyorlar. Sen istediğin kadar ayıya zarar vereceğini düşünebilirsin ama yani hayvanlarımızdan, onlar o canlardan daha tehlikeli olan insanlar var. Maalesef insanoğlu daha nankör olabiliyor, daha acımasız olabiliyor.
Adamlar 5 liraya.
Lütfen senden çok rica ediyorum. Bu kadar kendine güvenmen güzel bir şey, evet, ama biraz da sevdiğin insanların yanında ol. Ya çocuklarını bile gözün görmüyor. Ben onu anlayamıyorum yani. Bir insan, bak ben de anneyim. Yani ben kızımdan bir saat ayrı dursam kafayı yerim. Onlar baksın diyor. Ben bunu anlayamadım. Yani özellikle çocuklarını bile gözün görmeyecek kadar ne olmuş olabilir acaba? Ne
Ya
Didem Hanım
olmuş olabilir?
hadi beni aramıyor.
yani bu kadar olay...
Beni aramıyor. Bir dakika bir dakika. Beni aramıyor. Ben Hakkı'nın yanındayım, aramıyorum beni.
Evet.
Deniz'i ara. Ne olduğunu anlat Deniz'e. Ferya'yı ara, ne olduğunu anlat.
Didem Hanım ben ölmediğim sürece çocuklara zaten doğum günü yaparım, şunu yaparım. Kesinlikle kimse bana engel olamaz diyordu. Ya bunu bu kadar bu hale getirecek evde kesinlikle zaten bir şey olmadı. Ama ben size ayrı ayrı ekibinize ve size teşekkür ederim.
Tamam, merak etme tatlım. Biz gerekli planlama yaparız. Sen gitmek istiyorsan onu da yaparız.
Evet.
Ben sizi dışarı alayım bakalım Derya dışarıdan arayacak mı merak ediyorum.
Tamam.
Ama senden bayağı nefret ediyor, onu anladım ben yani.